Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Terazi Burcu, yükselen terazi ve Ay burcu terazi olanlar, bakalım kartlarımız sevgili Terazi Burcu için bu hafta bize neler söyleyecek? Hazırsanız bütün güzel enerjileriniz de buradaysa ilk kartınızı açıyorum. Kılıçası, Ay kartı, Kupa üçlüsü. Şimdi belirsiz bir durum bu hafta netliğe kavuşuyor sevgili teraziler. Hatta öyle ki sevinçten gidiyorsunuz, bütün bu yaşadıklarınızı ay biliyor musun ne oldu deyip yakın çevrenize, arkadaşlarınıza, sevdiklerinize anlatıyorsunuz. Bu başınızdan geçip de iyiye kavuşan, tatlıya bağlanan olayı yakın çevrenizde paylaşıp şöyle bir rahat nefes alıyorsunuz diyor kartın mesajı. Şimdi buraya baktığımda aslında iş burada bitmiyor. Siz bu haberi aldıktan sonra hemen bir işe koyuluyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Bu bir gerçek anlamda bir iş haberi olabilir veya bir iş yaptıktan sonra daha devamı var. Hani ya bunu yaptım ama daha işte şunları da yapacağım. Çok güzel sonuç aldım, çok güzel verim aldım. Devam edeceğim diyeceğiniz bir süreç iş hayatınızla ilgili olabilir gözüküyor ya da bir sınav başarısı gibi gözüküyor güzellerim. Bütün enerjiler, güzellikler sizden yana bu hafta alacağınız bu güzel haberle ilgili. Evet, devam edelim bakalım. Para altılısı. Aha. Şimdi burada çok kıskanç birisini görüyorum. Çok kıskanç. Aklı sizde, deli gibi sizi stalkluyor. Bütün gün elinde telefon sürekli, hani siz ne yapıyorsunuz, kim var yanınızda, sosyal medya kullanan arkadaşlarım için özellikle yanınızdaki kim, nereye gittiniz, ne yaptınız hepsini dakika dakika takip eden birisi var burada. Tamam mı? Bu kişinin aklı şu anda deli gibi sizde. Fakat şu anda siz bu kişiyle konuşmuyorsunuz. Yani aranızda bir iletişim yok. Olmamasının sebebi de kendisi. Kendi isteğiyle bu iletişim sürecini bitirmiş. Fakat bir taraftan kıskanıyor. Yani sizi de bir başkasıyla görmek istemiyor. Ya da hani hayatınız hakkında bir taraftan da bilgi almaya çalışıyor. Yani garip bir arkadaşımız ve bu uzun zamandır böyle. Hatta ben size bir şey söyleyeyim mi? Belki şaşıracaksınız. Koskoca yaz geçti. Bu yazın başından beri bu insan böyleymiş. Bu insan sizi takip ediyor. Hatta belki şöyle Instagram'dan, sosyal medyadan bir şey paylaşıyorsunuz, anında görüyor, bakıyor. Fakat hani siz bunu aradığınızda, sorduğunuzda sanki hani o anında bakan kişi o değil, başka birisi. O anında hani bir şey koyuyorsunuz, bakıyor ama yazıyorsunuz, normal mesaj atıyorsunuz, cevap yok. Böyle bir insan.
Yani bu hafta yine bu kişinin ilgisinin, enerjisinin sizde olduğunu fark edeceğinizi söylüyor. Kartın mesajı yine hani bir şekilde adımlar atacak ama yani bakmak ve izlemek, sizi izliyor, uzaktan size bakıyor. Böyle bir insan, hanginizinkiyse artık güzellerim, bu bakmakla yetiniyor. Bu da ilginç bir vaka yani. Devam edelim bakalım. Para üçlüsü. Aa. Şimdi burada bak nasıl bir senaryo var biliyor musun? Bir konuda sen çok başarılısın, çok iyisin, tamam mı? Burada bu başarını ve çok iyi olduğunu, gerçekten onu yapabilecek tek kişinin sen olduğunu ispatlıyorsun gözüküyor. Bu iş yerinde kendini ispatlamak şeklinde kendini gösterebilir. Ya da gerçekten hani iyi olduğun bir konu sana verilecek. Sen de hah görün bakalım ben şimdi neler yapıyorum deyip o konuda gerçekten bilgini, becerini ve başarını çok net bir şekilde ortaya koyuyorsun. Hatta bu olaydan sonra senin yükselişin konuşuluyor ya da senin hani artık sana o işi değil de başka bir işi verelim şeklinde konuşuluyor. Çünkü o kadar iddialısın ki o işte. Ben bunu yaparım diyorsun. E yapayım da görün diyorsun. Yani herkesten de en iyisini sen yapıyorsun gözüküyor. Böyle kendini şak diye göstereceğim bir süreçten bahsediyor sevgili Terazi Burcu. Peki devam edelim güzellerim. Kupa Şövalyesi, Kılıç Altılısı. Aa, şimdi geçmişten gelen birisi var burada. Eski, eskiyle bağlantılı. Bu arada N ve M harflerini hissettim. Normalde tarot biliyorsunuz harf göstermez ama benim şu an böyle gözümün önüne N ve M harfleri geldi. Bu geçmişten gelen insanın isminde, soy isminde bu harf olabilir ya da böyle ilk ismi N nokta bilmem ne, M nokta bilmem ne olabilir. Böyle birisi gösteriyor. Şu anda bu kişinin sana hisleri var, duygusu var ve seninle bir şeyler paylaşmaya hazırlanıyor. Sana söyleyeceği, anlatacağı çok fazla şey var gözüküyor. Yalnız bu insanın aslında çok daha önce olacakmış bütün bunlar. Fakat hayatında bir şeyler ters gitmiş. Yani gelip sana anlatacağı zaman söylediklerini dinlediğinde diyeceksin ki hak vereceksin sen de. Ya gerçekten hani senin hayatında bunlar mı oldu? Ha şimdi seni anladım, şimdi sana hak verdim diyeceğim bir süreç var.
Çünkü zor bir zaman geçirmiş. Ya işte ben seni arayamadım ama biliyor musun neler oldu deyip sana pek fazla şey anlatabilir gözüküyor. Bu N, M harfli vatandaş. Hadi bakalım. Aa, burada da yeni başlamış olan bir ilişki sevgili teraziler. Bu ilişki çok güzel gidecek. Bu ilişkinin sonu güzel. Yani şu an belki biraz bu kişiyle aranız böyle açık gibi ya da bir kıskançlık falan olmuş olabilir aranızda. Ama bu ilişkinin sonu çok iyi bir yere gidiyor diyor kartın mesajı. Hani evlilikse evlilik, mutluluksa mutluluk. Sonuç var. Sonuç alacağınız bir ilişki yeni başlamış. Zaten şu an hissediyorsunuz o duygu yoğunluğunu ama ara ara böyle bir kesiklikler, kopukluklar söz konusu oluyor gözüküyor. Biraz böyle tartıştığınız zamanlar oluyor. Fakat bu hiç önemli değil. Asıl hani beni burada ilgilendiren birbirinize karşı gerçekten sevgi ve saygı ve aşk duygularını şu anda çok yoğun hissediyor olmanız sevgili teraziler. Şimdi güzellerim, bu haftanın tarotu böyle çıktı. Eğer sen dersen ki benim için kartlar açılsın, bana özel yorumlar yapılsın istiyorum. O zaman aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye olup mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız sana yapman gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.